Ağlama. Abla ağlama. Ben tek askerim. Bak orada akıllı olun birbirinize.
Canat gel. Tamam. Tamam. Hadi hayırlı olsun. Hadi gel. Tamam.
Onun bayrağı muhtarım hayır.
Sola. Dön. Sola. Dön.
Ant vaziyeti için sağa, sola dön. Ant vaziyeti al. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta.
Barışta ve savaşta.
Karada.
Karada.
Denizde ve havada.
Denizde ve havada.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Milletime ve cumhuriyetime.
Milletime ve cumhuriyetime.
Doğruluk ve muhabbetle hizmet.
Doğruluk ve muhabbetle hizmet.
Ve kanunlara.
Ve kanunlara.
Ve nizamlara.
Ve nizamlara.
Ve amirlerime itaat edeceğime.
Ve amirlerime itaat edeceğime.
Ve askerliğin namusunu.
Askerliğin namusunu.
Türk sancağının şanını.
Türk sancağının şanını.
Canımdan aziz bilip.
Canımdan aziz bilip.
İcabında vatan.
İcabında vatan.
Cumhuriyet ve vazife uğrunda.
Cumhuriyet ve vazife uğrunda.
Seve seve hayatımı feda edeceğime.
Seve seve hayatımı feda ederim.
Namusum üzerine.
Namusum üzerine.
Ant içerim.
Ant içerim.
Esas duruş.
Sen şimdi askerliğini vukuatsız olarak tamamladın. Seni tebrik ediyoruz. Girdiğin andan itibaren disiplinle, eğitimdeki ciddiyetinle örnek teşkil ettin. Aferin.
Senin parmağını tamam mı? Sırayla hepsini alalım mı? Eve götüreceğim bunu, tamam mı? Hatıra olarak saklarsın parmak izlerini. Eldiven getirelim.
Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Komutana dikkat.
Muhtarlıktan sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Evet İsmail, tekrar hayırlı tezkereler.
Yolun açık olsun İsmail.